İstanbul günlerdir, haftalardır beklediği kar yağışına nihayet kavuştu. Kimi yerlere dün gece saatlerinden itibaren, kimi yerlere de bu sabah saatlerinden itibaren kar yağışı düşmeye başladı. Peki bu kar yağışı ne kadar devam edecek? Nasıl olacak? Ne kadar kar yağacak? Profesör Doktor Orhan Şen, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden, aynı zamanda Meteoroloji Mühendisleri Odası Bilim Kurulu Başkanı. Hocam bugün nasıl olacak? Ne kadar yağacak kar? Bu hafta veyahut da e, bu süreç nasıl devam edecek?
Evet, bu sabah gece yarısından sabaha karşı başladı kar yağışı ee, ve öğleden sonra şiddetlenecek. Bazı semtlerde hafif yağıyor, bazı semtlerde orta şiddetli ama öğleden sonra da bu kuvvetlenerek devam edecek. Akşam saatlerinde de artık ulaşımda falan problemleri yaratabilir ama neyse ki sokağa çıkma yasağı var. Herkes evinde zannedersem. E, dolayısıyla e, bu yarın, e, yarın da pazartesi günü de bu şiddette biraz şiddetini azaltsa da devam edecek yine. Fakat bu arada e, salı gününe geçişte Trakya'dan e, çıkıyor kar yağışı. Yani Trak
Şimdi hocam hemen ilk günlerde biz bu kar örtüsünü doya doya görebilecek miyiz? Yağıp hemen kalkmayacak değil mi?
Hayır, kalkmayacak. Bu seferki e, dört beş gün yerde kar kalabilecek. E, şehir şehirde de kar kalacak.
Hı hı.
Yani şehirde de biliyorsunuz ısı adası etkisinden dolayı, şehrin binalarından, şeyinden dolayı da e, biraz daha yükseltisi az olur. Yani on on beş santim veya yirmi santim civarında olur ama hani Beşiktaş'la Etiler arasında fark eder tabii ki. E, orada da olacak. Yer, şehir içerisinde de kar örtüsü olacak. Ama
Anadolu yakası ve Avrupa yakası fark eder mi hocam? Kar
fark ed-, fark edecek. Anadolu yakasıyla Avrupa yakası fark edecek. İkinci günden sonra, yani pazartesiden sonra Anadolu yakası biraz daha fazla kar görecek. Çünkü doğuya doğru kayıyor. Yani Trak, e, Trakya'da, Edirne, Kırklareli'nde e, pazartesi gününden, yarından sonra kar yağışı biraz azalacak. Salı günü tamamen oralarda olmayacak. İç Ege'de, e, kıyı Ege'leri de ayrılacak. Yani e, İç Ege'ye gelecek. Hatta e, Salı, Çarşamba günü İç Ege'nin kıyı Ege'sinden de, kıyı Ege ve İç Ege'den de ayrılmış olacak. Doğuya doğru kalacak. Yani en fazla nerede?
Ama İstanbul'da yağışlar devam ediyor olacak aynı zamanda.
İstanbul'da yağışlar devam ediyor. Pazartesi, pazar günü bugün yağacak. Akşama kadar, gece de yağacak, yarın da yağacak. Salı günü de yağacak. Çarşamba günü de yağacak. Ee, ve e, çarşamba gününden sonra sistem kopuyor. Sistem kopuyor. Bizim üzerimizdeki sistem tek başına kalıyor. Yani yukarıdan beslenmeyecek sistem. Yukarıdan dediğim e, Sibir, e, Sibirya'dan veya işte kuzeyden beslenmeyecek. Buna biz cut-off diyoruz. E, kendi içindeki enerjiyi kullanmaya başlayacak. Dolayısıyla Perşembe günü kar yağışı pek görülmüyor. Yağış görülmüyor daha doğrusu.
Peki Hocam, e, böyle e, bazı yorumlar vardı. O meşhur bin dokuz yüz seksen yedi kışı gibi olabilir. Bir metreye kadar e, kar örtüsü yükselebilir diye. E, siz böyle düşünüyor musunuz?
Hayır, düşünmüyorum. Ben bin dokuz yüz seksen yedi yani bir yere mukayese etmek yerine kar miktarına bakmak lazım. Yani seksen yedi kışındaki e, İstanbul şehrinin e, nüfusu kaçtı, şimdi kaç? Yani o açıdan İstanbul'daki şehir içerisindeki karı bin dokuz yüz seksen yediye göre mukayese edemezsiniz. Aynı şekilde kar yağsa dahi seksen yedideki e, olan kar yağışı iki bin yirmi birde aynı mertebede yerde tutmaz. Çünkü şehirleşme büyüdü. O açıdan seksen yedi kışı deyip de tutturmayalım. Yani seksen yedi kışını boş verelim. Şimdiki, şimdiki haline bakalım. Şimdiki halde
Neydi hocam seksen yedi kışı? Bir hatırlatır mısınız?
ben hatırlatayım ama ben de gazeteden okuduğum kadar hatırlayayım. Çünkü o, o dönemde ben yurt dışındaydım. Ama yani yaklaşık şehir içerisinde yarım metreyi geçen karla, kar vardı.
Hocam en olmanız gereken zamanda yurt dışındaymışsınız demek.
Yani evet, evet ama daha önceki yıllarda da İstanbul'da kışlar olmuştur. Daha sonra da olmuştur. Ve bakın yani şunu şey yapmayalım. Ha, bunda küresel ısınma var. Bundan sonra İstanbul'da kar yağmayacak. Ben her bunu söylüyorum. Yağacak. İstanbul'da kar yağar. E, Türkiye'de kar yağar. E, ama bunun e, seyrekliği ve şiddeti önemlidir. Mesela bu sene bu kadar küresel ısınma var. Yani iki dereceye yaklaştı küresel ısınma. Buna rağmen Türkiye'de, İstanbul'da kar yağıyor. Türkiye'de kar yağıyor. Bundan sonra da yağacak gene. Yani kış mevsiminde bunları bekleyeceğiz. Ama şiddetlerinde fazla oluyor, az oluyor.
Peki.
O başka mesele.
Şimdi bir ay önce falan e, yine sizin o zaman kuraklık, e, yağış azlığını konuşmuştuk. Bir ay önce kuraklık endişesi vardı. Yağış olmayacak, kar yağışı olmayabilir ve çok ciddi İstanbul ve Marmara bölgesi, hatta bütün Türkiye su sıkıntısı çekebilir diye. Peki bu yağışlar sürpriz yağışlar mı? Bu kar yağışını bekliyor muyduk yoksa sürpriz mi oldu?
Evet, esasında kar yağışı, hep ben söylemiştim, kar yağışı yağacak ama bu kadar yağacağını beklemiyorduk tabii ki. Yani bu, bu şiddette yağacağını beklemiyorduk. Ama baktığımız zaman, Türkiye'de baktığımız zaman, yani bundan e, ortalamalara baktığımız zaman bu mevsimde hani e, Kasım ayından itibaren yağan karları hiç erimediğini düşünüp üst üste koyduğumuz takdirde üç metre civarında kar olması lazım. İstanbul için söylemiyorum bunu, Anadolu için, Türkiye ortalamasında söylüyorum. Ama bu sene bir metre bu e, kar kalınlığı. Bitlis'te beş metre e, veya işte doğuda üç metrenin üzerinde karlar olurdu. Bu sene yok onlar tabii ki. Demek ki kar yağışında bir şey azalma var. Sadece <clears throat> İstanbul olarak bakmamak lazım. Tüm Türkiye olarak. <clears throat> Şimdi böyle baktığımız zaman şimdi bu bizim susuzluğa çare mi olacak? Onu ona bak, baktığımız zaman kar yağışı evet her yağmurdan yağmur yağışından daha e, susuzluk açısından daha önemli bir yağış. Çünkü yavaş yavaş eridiği için yeraltı sularını Yavaş yavaş besliyor. Dolayısıyla ama İstanbul biliyorsunuz, İstanbul'un e, yükseltisi yüz yirmi yüz elli metre civarında en yükseltisi. O açıdan İstanbul'da kar yağışının çok yağması lazım ki, yani genellikle e, İstanbul'daki yükseklikler az olduğu için kar yağışı da yüksekliği de az olur. Ama bu sene bu yağışta zannedersem Anadolu'da, İstanbul'un Anadolu yakasında, yani e, e, Darlık, Ömerli civarındaki yükseltilerde kar yağışının yarım metreyi geçme ihtimali var. Büyük bir ihtimalle geçecektir. Bu açıdan avantajlıdır. Ha, bu artık risk bitti, susuzluk riski bitti demek midir? Hayır, bu değil. Yani geçen sene e, yaz aylarındaki, yaz aylarına girişteki su seviyesi yüzde altmış beş civarındaydı. yüzde altmışlar civarındaydı. Kuraklığı yaşadık. Kuraklık bir geldiği zaman öyle altı ayda geçen bir hadise değildir. Bir, bir buçuk sene, iki sene sürer. Onun için yani tamam iki defa yağış yağdı, ondan sonra e, biz bunu hallettik bu işi demenin anlamı yok. Gene tasarruflar.
Yani su sorununun tam olarak çözüleceğini, su kaynaklarının yeterli miktarda besleneceğini düşünmüyorsunuz bu yağışlarda.
Bu yağışlardan muhakkak tabii ki e, şimdi yüzde kırklarda olan yağışlar belki yüzde ellileri, şey, e, barajlar yüzde ellileri de geçecektir. Ama e, bu biliyorsunuz bundan önceki bir on beş günde havalar yirmi derece civarındaydı. Yani bundan sonraki yaza giriyoruz artık. Yani o yağışlı mevsim bitiyor. Artık baharın son, bahar ve işte e, ve yaza giriyoruz. Dolayısıyla yağışlar azalacak bundan sonra. Bundan sonra önümüz
Ama bu yağış mevsim normali değil mi hocam?
bu mevsim normali. Bakın yani bu, bu kar yağar, yani bu bunda şey yok ama hani bu sene biraz daha fazla yağdı, o başka mesele, ama bunlar mevsim normalleri yani tabii ki.
Hı hı. Peki hocam, e, şimdi burada e, e, İstanbul'u Marmara'yı konuştuk. Bu e, kuzeyden geliyor bu sistem. Doğuya doğru gidiyor sanırım. Türkiye genelinde nasıl bir e, yağış rejimi olacak bu birkaç günlük süreç içerisinde?
Evet, Türkiye genelinde yani bu pazartesi günü, e, pazar ve pazartesi günü İzmir'in yüksek, yükseklerine bile karla karışık yağmur yapabilir. E, şimdi şöyle yapalım. İzmir'den Sinop'a bir hat çizersiniz. Bunun kuzeybatısında olan kısımlarda kar yağışı var. Ee, yarından itibaren e, pazartesi, salı, salıdan itibaren Ankara'ya da gelir bu kar yağışı. Ama Doğu Karadeniz bölgesinde, e, Doğu Karadeniz bölgesinde önce yağmur, yani yarın da yağmur. E, çarşamba günü, salı günü Doğu Karadeniz'de kar olur ama Batı Karadeniz'de çok kuvvetli kar yağışı var. Batı Karadeniz bölgesinde. E, Kar yağışı Anadolu'ya, yani Doğu Anadolu'ya çarşamba günü ulaşacaktır. Güneydoğu Anadolu'da şey yok, kar yağışı yok, yağmur var. Ama bu arada zirai don tehlikesi var.
Hı.
Örneğin Batı, Güney Ege kıyılarında ve Batı Akdeniz bölgesinde Salı, çarşamba, pazartesi, salı, hatta pazartesi günü yağ, kar yağıyor o biraz ama salı günü ve çarşamba günü zirai don tehlikesi var. Ege ve Batı Karadeniz. Perşembe ve Cuma günü de Çukurova civarında şey tehlikesi var. Zirai don tehlikesi var. O çiftçilerin, şeylerin bunu dikkat etmeleri lazım. Gerekli önlemleri almaları lazım.
Yani tabii İstanbul'a kar yağıyor, su kaynakları besleniyor diye e, bir olumlu değerlendirme yaparken diğer bölgelerde Ege'de ve Akdeniz'de de tabii bunun oradaki tarım faaliyetlerine olumsuz etkisini de dikkate almak gerek. Siz de bu anlamda çiftçileri uyarıyorsunuz.
Abi yani bu sıcaklık düşüşü ta şeye kadar, Akdeniz bölgesine kadar iniyor. Yani buralarda bile sıcaklıklar, hani yirmi yirmi beş derecelik sıcaklıklar buralarda bile yedi sekiz derecelere kadar düşer. Geceleri hava açık olduğu için bazı bölgelerde bilhassa salıdan sonra Ege, Ege bölgesinde, Ege'nin güney bölgesinde ve Batı Akdeniz'de havalar açacak. Havanın açması demek geceleyin dona çekmesi demektir. O açıdan çok dikkat etmek lazım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Aman dikkat edelim. Şeylerdeki, e, sokaktaki sokak hayvanlarına bu arada yardımcı olalım. Çünkü sokak hayvanları dediğim kuşlardan kedilere kadar bunlar e, karla örtülü yerlerde yiyecek bulamazlar.
Bir kere daha altını çizdi hocam. Te- tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları.